Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir parça e, koyun etim var. Koyun etimi e, düdüklü tenceremde öncelikle haşlayacağım. Onu haşlamadan önce şöyle hafiften daha rahat parçalanabilmesi için sonrasında şöyle kendimce kesiyorum. Kemikli bir et. Şöyle düdüklü tencereme alıyorum. İçerisine şey yapacak kadar, örtecek kadar etimi su koyuyorum. İçerisine şöyle bir tane defne yaprağı atıyorum. Suyu tamamen etimi örttü. Ve şimdi ocağıma alıyorum tenceremi. Altını açıyorum. Kaynamaya başlayınca kapağını kapatacağım. Tenceremin kapağını şöyle kapatıyorum. Düdüğü yukarıda. Düdüklüye koyduk. Düdüğü yukarıda. Kaynamaya başlayınca düdüğünü indireceğim. Düdüklümden bu şekilde buhar çıkmaya başladı ve düdüğünü indiriyorum. Düdüğünü indirdim şimdi. Bu şekilde kaynayacak. Toplam yarım saattir kaynıyor düdüklüdeki etim. Şimdi altını kapatıyorum. Yarım saat kaynaması benim için yeterli. Şimdi diğer işlemlerime geçiyorum. Şimdi şöyle bir tane kuru soğanım var. Onu doğruyorum tavama. Şöyle uzunlamasını doğramak istiyorum. Arzunuza kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. iki yemek kaşığı sıvı yağ ile kavuracağım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Hatta bir buçuk yemek kaşığı. Ocağımın altını kısık olarak açıyorum. Birazcık da tuz atıyorum şöyle. Etime de tuz atmamıştım. Bir çay kaşığı tuz yeterlidir. Ve kavurmaya başlıyorum. Bu şekilde düdüğümün daha ağzını açmadım. Az sonra düdüğümü de açacağım. Şöyle kavrulmaya başladı soğanım. Bir tatlı kaşığı domates salçam var. Ve şöyle yarım tatlı kaşığı biber salçası. İkisini birlikte tek olarak da kullanırsınız. Sadece domates ya da sadece biber. Güzelce onları da kavuruyorum soğanımla. Salçayı güzel kavurun, midenizi ağrıtmasın. Şimdi düdüğümü kaldırıyorum artık. Fıslaması durdu. Etim de azıcık olsun yumuşamış. Şu şekilde şuraya alıyorum. Şimdi kendisine ilave edeceğim.
Soğanım ve salçam da kavrulduktan sonra içerisine etimizi koymaya çalışıyorum. Ama çok sıcak. İçerisine etimi koyuyorum. Şöyle birazcık kestirmiştim tencereye koymadan önce bıçak ile. İyi ki yapmışım o işlemi. Şimdi suyumuzdan koyuyoruz. Tabii suyumuz biraz fazla. Kalan suyumuzu da başka yemeklerimizde kullanabiliriz. Epey bir çoğunu buraya almış oldum. Aslında etim pişmiş. Yarım saat benim etime yeterli olmuş pişme zamanı. Ve şimdi de bu şekilde kaynayacak biraz da. Altını azıcık açıyoruz. Soğanı kavururken iyice kısmıştık. Bu şekilde kaynatıyoruz. Dediğim gibi etim ayrılıyor birbirinden. Neredeyse pişmiş. Bir yarım saat bu şekilde de kaynatacağım. Yarım saat kırk dakika. Güzelce bir pişsin. Tenceremde şu şekilde şu kadar suyum arttı benim. Onu da göstereyim. Onu da başka yerde kullanacağım. Şimdi onu bir kavanoza alacağım. Hemen suyunu bir kavanoza alıp sıcak sıcak kavanozumun ağzını sıkıca kapatacağım ve vakumlanacak. Bir kavanoz yakın et suyu çıktı sayılır. Dibinde tortuları kalmış. Onları kaçırmamaya çalıştım ama kaçırdım. Olsun, önemli değil. Böyle sıkıca kapatırsak kendi kendine vakumlanıyor zaten. Ters de çevirebilirsiniz ama hiç çevirmeye de gerek yok. Böyle de vakumlanır. <clears throat> Etim yarım saattir kaynıyor. Çok az daha özdeşleşmesi gerekiyor. Gayet güzel yumuşacık pişmiş. Eziliyor kaşıkla da.
on dakika daha yeterli olacaktır benim yemeğimin pişmesine. Bu etin türüne göre değişir pişme çabukluğu. Bazı et daha geç pişer. Kontrollü olarak yapın, etin yumuşamasına bağlı olarak. Yumuşamamışsa biraz daha uzun süre pişirebilirsiniz.
Etim suyu bakın, koymuş olduğum su yarı yarıya eksildi. Altını kısık olarak pişirdim. Tam kısmıştım, full kısılı. Ve kırk dakikada benim yemeğim artık hazırdır. Soğanıyla etinin tadının birbirine geçmesi için biraz da bu kadar zaman pişirdim. Bir on dakika daha, toplamda elli dakika pişmiş olacak. Bir saattir bu şekilde pişiyor yemeğim. Artık hazır benim. Tamamdır. Şimdi artık altını kapatıyorum ve yemeğimi dinlenmeye bırakıyorum. on dakika sonra servis tabağıma alacağım.
Yemeğim yirmi dakikadır dinleniyor. Ve şimdi servisime alıyorum. Birazcık da suyundan böyle. Aynen böyle yemeğim. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapıp abone olursanız sevinirim.